Hepimiz zamanın içinde yaşıyoruz, peki ama onu ne kadar hissediyoruz? İşte bugün saatlerin o tik taklarının ötesine geçeceğiz. Zamanın duygusal dokusuna, yani varoluşumuzun ta kendisi olan o nabza dokunacağız. İşte bütün bu anlatacaklarımızın merkezinde tam da bu fikir yatıyor. Zaman öyle sadece ölçtüğümüz bir şey değil, hayır. O içimizde hissettiğimiz, o en derin ritim. Evet, İlk durağımız zamanı hissetmek. Zamanı deneyimlememiz neden bu kadar bize, yani insanlara özgü? Peki zamanı hissetmek dediğimizde tam olarak neyden bahsediyoruz? Bakın, zamanın içinde olmak başka bir şey, onu duygusal olarak deneyimlemek bambaşka bir şey. Arada devasa bir fark var. Şöyle bir düşünelim isterseniz. Bir taş mesela. O da zamanın içinde var oluyor, değil mi? Ama zamanı hissetmiyor. Yüzyıllar geçse bile onun için bir anlamı yok. Ama bir insan, işte biz zamanın akışını adeta duygusal bir dalga gibi yaşıyoruz. Bizim için zaman sadece fiziksel bir boyut değil, çok daha fazlası. Bazen bir nabız atışı, bazen bir ritim, bazen de içimizi yakan o tatlı özlem oluyor. Peki bu hissetme meselesini biraz daha derinleştirelim mi? Şimdi rotamızı felsefeye çeviriyoruz. Zamanın içinde nasıl yaşadığımıza şöyle bir felsefi gözle, özellikle de Heidegger'in penceresinden bakacağız. Heidegger'in ortaya attığı çok kilit bir kavram var. Zamansal açılım. Nedir bu? Aslında insan varoluşunun geçmiş, şimdi ve gelecek arasında sürekli bir salınım, bir hareket halinde olması demek. Ama durun, bu basit bir gidip gelme değil. İşte işin sırrı burada. Bu hareketin her bir anı, her bir salınımı sonuna kadar duyguyla renklenmiş durumda. Mesela geçmiş, geçmiş dediğimiz şey sadece yaşanmış bitmiş olayların bir arşivi değil, değil mi? Aslında o, bugün bile ruhumuzda çınlayan güçlü bir duygusal yankı. Bir anıyı gerçek kılan şey onu ne kadar derinden hissettiğimizdir aslında. Peki ya şimdi, içinde bulunduğumuz o an? O da aslında tek başına izole bir şey değil. Şimdiyi her zaman geçmişin o yankısıyla ve geleceğin üzerimize düşen gölgesiyle birlikte hissederiz. Sanki böyle duygusal bir sandviç gibi, bir ara katman. Ve geldik geleceğe. Gelecekte öyle boş, belirsiz olasılıklar yumağı falan değil. Hayır, gelecek tam da şu anımızı şekillendiren somut bir umut ya da bir kaygı. Yani yoğun mu yoğun bir duygusal beklenti. Şimdi felsefenin bu şiirsel bakışı harika. Peki ama işin bilimsel tarafı ne diyor? Bu kadar derin bir fikir beynimizin o karmaşık yapısında, yani fiziksel gerçeklikte nasıl bir karşılık buluyor? Hadi biraz da bilimin sularına dalalım. Beynimizde bu iş için kurulmuş rüya gibi bir ekip var desek yeridir. Bakın, ilk oyuncu hipokampus. O bizim temel zaman farkındalığımızı şekillendiriyor. Adeta zamanın haritasını çiziyor. Sonra sahneye amigdala çıkıyor ve o çizilen haritaya duygusal rengini veriyor. Biri olmadan diğeri anlamsız, mükemmel bir ortaklık. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bilimin kendisi burada adeta bir şiir yazıyor.
Çünkü bir anı unutulmaz yapan o şeyler var ya, işte onlar zamanı kalbimize, ruhumuza mühürleyen o biyolojik şiirlerin ta kendisi. Peki tamam, felsefeden, bilimden bahsettik. Ama bütün bunlar bizim gündelik hayatımızda nasıl işliyor? Kanıtı nerede? Aslında kanıt her an, her yerde. Çünkü duygularımız zamanı resmen büküyor. Evet, yanlış duymadınız, büküyor. Buna hepimiz şahit olmuşuzdur eminim. Mesela çok üzgün olduğunuz bir anı düşünün. Zaman sanki akmaz donar kalır, değil mi? Ama kahkahalarla güldüğünüz, çok sevindiğiniz bir anda zaman kanatlanıp uçar. Ya aşk? Aşıkken saatler bir an gibidir, bir nefes alışveriş kadar. Ama kaygılıysak, ah o kaygı, o zaman saniyeler bir asır gibi gelir. Yani anlıyoruz ki biz sadece zamanın içinde öylece süzülen varlıklar değiliz. Biz zamanı alıyoruz, duygularımızla onu büküyoruz, şekillendiriyoruz ve en önemlisi ona anlam katıyoruz. İşte o duygusal varoluşumuz zamanı sıradan bir ölçü birimi olmaktan çıkarıp zengin, canlı, yaşayan bir dokuya dönüştürüyor. Şimdi bütün bu konuştuklarımızı, bütün bu parçaları bir araya getirme zamanı. Zaman, duygu ve varlığın o büyük sentezine, yani varoluşun nabzına kulak verelim. Bakın şu karşılaştırmaya. Ne kadar da etkileyici. Bir yanda Albert Einstein var. O fiziğin, evrenin diliyle bize zamanın göreceli olduğunu kanıtladı. Diğer yanda ise Martin Heidegger. O da felsefenin, yani insanın diliyle zamanın aslında duygusal olduğunu gösterdi. İki farklı dil, aynı gerçeğin iki farklı yüzü. Neden peki? Neden zaman bu kadar duygusal? İşte cevap. Çünkü duygular varoluşun nabzıdır. Bitti. Bu kadar basit ve bu kadar derin. Bizim hayatta olduğumuzun ritmi, varlığımızın en temel titreşimi işte o duygular. Şimdi o soyut varoluş kavramını en somut, en tanıdık şeye bağlayalım mı? Kendi kalp atışımıza. Her güm güm sesi aslında bir ilandır. Hem biyolojik hem de varoluşsal bir ilan. Ben hala buradayım. Hissediyorum, yaşıyorum. Ve son olarak sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Belki de, belki de zaman bizim ölçtüğümüz, takip ettiğimiz bir şey değildir. Belki de zaman en başından beri varlığa üflenen ilk, en temel duygudur. Ne dersiniz?